Ama mesela Şam'dan Şamlı olan, Şam ailelerinden olan iki general bulmazsın. Niye? Çünkü Şamlılar para ödeyerek çocuklarını zorunlu askerlikten kurtarmaya çalışırlar. Niye? Çünkü Şam ticaret var, sanayi var. Yani gidip niye orduda hizmet yapacak? Yani dedesinin ticaretini babası yapıyor. Babasından sonra kendisi yapacak. Niye gidip asker olacak işte emret komutanım, emrin olsun komutanım vesaire vesaire. Sevmezler. Halep burjuvazi öyle. Şimdi Şam'da fakir, Alevilerden fakirlik daha çok olduğu için Alevilerden daha çok şey var. Dediğim gibi yani mesela poliste İdlib Hama, orduda mesela Derzor'un kırsalından sayıda şey var. Dera'nın kırsalından, güney kırsalından çok sayıda ordu mensubu var.
Devam edeceğim ama bir yorum gelmiş.
Biraz önce bir yorum koydun ama ben görmedim. Ben bugün mobilden yapıyorum şeyi. Onun için mobilde pek...
Övüyorlardı bizi, övüyorlardı. Çok güzel bilgiler veriyorsun.
Aa, evet, sağ olsunlar. Vallahi övülmek güzel bir şey ya.
Güzel şeyler. Evet, bugün övülelim diye ben de güzel şeyler yansıttım.
Yani.